Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisiniz ve keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bugün şurada gördüğünüz üzere demir farmı nasıl yapılır? Böyle bak, böyle böyle. Şöyle. Şu, geçen 13'e değil mi? Bak hop 16 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle yani arkadaşlarınızla hava atıp geçin yani maden bile çıkmanız gerek kalmayacak. Gelip buradan demiri alabileceksiniz. O zaman hadi geçelim. Şöyle arkadaşlar. Böyle yapalım. Daha yapalım. Bunlar arkadaşlar şu anda kalsın, şuradaki zombi giderse eğer, bakın gördüğünüz gibi bakın daha gelir gelmez çok hızlı oluyor ya. Ve su buraya gelemediği için golemi şey yapamıyoruz bak. Normalde golem buradan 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 doğuyor. Ama su bunu buraya sürüklediği için ve burada golemin boyu uzun olup burada da lav olduğu için ölüyor ve gördüğünüz gibi geçen 16 olan 20 oluyor. Yani çok basit bir yöntem. Bunu siz de yapabilirsiniz. Alacağımız bloklar taş alacağız. Öncelikle çok lazım. Çok lazım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. O sonra 2 blok. 2 blok da buraya. 2 blok da buraya. 2 blok da buraya. Ondan sonra içlerini oynayacağız. Evet. Aynen böyle. Bakın çok basit. Aynen böyle. Ondan sonra bir cam alalım lütfen. Burası açık kalsın. Ondan sonra buradan 2, 3 blok arkadaşlar. 3 blok kesinlikle. Çünkü üstüne de golem farmı yapacağız. Tamam. Bakın şimdi biz bunu bitirdiğimizde orası kaç olacak? İyi izleyin. Bakın biz bitirdiğimizde orası kaç olacak? Ben onu merak ediyorum. Üstüne taşla kaplayacağız arkadaşlar gene. Oğlum ben niye taş alıyorum? Var ya zaten. Neyse arkadaşlar blok koymaya gerek yok çünkü orada bir tane boşluğumuz var. Buradan arkadaşlar açalım bir boşluk açık zaten. Şöyle küçük bir yerden çok demir kazanabileceksiniz gerçekten. Bunu ben arkadaşlar izledim arkadaşım haberi yani çok sıkıntılı ve golem sürekli dışarı çıkıyordu. Ama ben yeni bir taktik geliştirdim ve bu taktikle artık hiç ne çıkıyor ne ediyor arkadaşlar. Şöyle bir tane.
Bir tane böyle. Bir tane de böyle. Bir tane de böyle aynı. 1, 2, 3, 4 yatak olması lazım zaten. Alın bir. Şöyle 1. 2. Aynen burada kalsın. Ondan sonra köylü yumurtası alacağız. Köylü çağırma yumurtası. 2, 3, 4. Tamam. Aynen böyle. Artık bir şeye gerek yok bunlardan. Taş hariç. Taş kalacak. Şimdi bunun üstünü kapatacağım. Bunu kapatalım çünkü golem farmını büyük yapacağız. Yani büyük değil, o kadar da büyük değil ama şöyle biraz büyütelim. Çünkü yapacağımız şey olmayacak o kadar da. Yani şurayı bitireceğiz, bitti. Çünkü o kadar artık kulübe de yeter. Aynen böyle yeter arkadaşlar. Ondan sonra bakın. Bu da yet. Abi buna yetersizlik yapıyor arkadaşlar. Aha tamam. Aynen böyle çok güzel, çok güzel. Bakın. Üçleyin burayı. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar, tamam mı? Yani hepsini arkadaşlar 3 blok 3 blok yapın. Hiçbir şey olmuyor ki. Yani arkadaşlarınız gibi kasılırken siz de rahat rahat evinizde oturacaksınız. Atınız varsa at yapacaksınız, gideceksiniz. Çok rahat. Burayı da kapatın, burayı da kapatın. Ondan sonra önemli bir tablo var. O da kızıl. Bunu alırsanız bu tahta olduğu için yanacak. Hiçbir blokta tahta kullanmayın çünkü lav koyacağız ve lav yakacak. Ondan sonra lava alıyoruz. Ve su. En önemlisi de su. Aynen böyle. Şimdi koyacağımız şey bu. Bir tane buraya, bir tane bunun üstüne, bir tane buraya, bir tane de buraya. Bunu yaptığımız zaman lavın şöyle durması gerekiyor ki böyle duracak. Bunun altına bir tane blok koyuyoruz. Aynen böyle. Evet, şunu açalım. Tamam böyle. Ondan sonra buraya bunu alıyoruz. Bunu, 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 bunu. Ve bir tane herhangi bir blok almamız lazım ve sandık.
Bakın. Öncelikle kızıl saç kumu koyuyoruz. Ondan sonra geliyoruz. Üstüne huni koyuyoruz. Çıkıyoruz. Hop. Gördüğünüz gibi. Bu buna bağlı oluyor böyle. Ondan sonra bunu kapatmamız lazım. Ve aynen böyle çalışacak farmımız. Bu arada golem gelmedi çünkü zombi koymadık. Koyduğumuz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aynen böyle bir şey oluyor. Göstereceğim, göstereceğim. Bu niye yani buraya olmaması lazım arkadaşlar. Eğer olursa bozuk tek bir yapmanız lazım. Bu yani arkadaşlar artık bitti. Başka hiçbir şey kalmadı. Yapacağımız tek şey şu. Burada cam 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 lazım. Kırdığımız zaman gelmiyor. Yapacağımız tek şey 1, 2, 3 blok böyle kırmamız. Ondan sonra duvar almamız lazım bundan. Aynen böyle. Ondan sonra zombi yumurtası. Çocuk kaçabilir ama olsun. Bir içeri içeri. Aynen böyle. Tamam. Şimdi zombi çağırmam markası duvar ve su gene. Gene su gene. Her yerde var. Tamam. Böyle yapıyoruz. 2, 3. Aynen böyle bir alan. Heh, aynen böyle bir alan. Ondan sonra başına da böyle bir şey koyalım. Ve hop. Bir dakika arkadaşlar ya. Duvara koymamız lazım. Suyu alıp. Suyu alıp şöyle duvara koy. Ya bir dakika ama. Siz böyle koyun arkadaşlar. Akmıyor aşağı. Gördüğünüz üzere. Ondan sonra zombiyi alın. Koyun. Yine su da olmuyor. Aşağı insene hala aşağı. Burada zombiler korkmayın şimdi ya. Çık aşağı aşağı aşağı. Oğlum zombiler oradan korkutamayız biz. İyi olsun öyle olsun.
Geri girsenize içeri. Lütfen, lütfen. Hep bu sorunu yaşıyorum abi yaparken ya. Bunu kırın arkadaşlar bunları. O zaman şöyle olacak. Suyu da koymamız lazım. Ha, arkadaşlar. Kaçıyor la. Allah için kaç. Bak kaçmana yardım edeceğim. Senin bu zaman olmasın yeter. Bizimki içeri çıldırıyor la, bu ne yapıyor? Bak, daha geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Niye? Çünkü korktular. Ama korkacak hiç yok. Aynen böyle arkadaşlar. Aynen böyle suyu elinize alın. Hayvan gibi korkurlar zaten. Köy koymamız lazım yani köy yumurtası. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Tamam. Evet, tamam yeter. Bu kadar yeter. Farmımız bitmiş bulunmakta. Gördüğünüz gibi yukarıdan. Aa, bitmedi arkadaşlar. Yine taş alacağız. Taş alacağız. Taş alacağız. Taş çünkü çok lazım. Bir ben unutuyorum. Kapattım. Heh, bakın. Tam arkadaşlar o da burayı şöyle kapmamız lazım. Çünkü bazen bug'da kalıyor ve arkadaşımızın gösterdiği sürekli buradan çıkıyorduk. Bunu bir tane daha yapın. Buradan ölse de geberse de bir daha çıkmayacak. Sürekli zaten buradan çıkıyor. Oradan çıksa da bir şey olmaz. Bu kadar arkadaşlar. Farmımız bu kadar. Şimdi bakalım. Siz merdiveni yaparsınız arkadaşlar oraya. Gördüğünüz gibi. Bakın, bakın. Gördünüz mü? Buraya yapmama gerekiyor diyorum. Bende de sorun oluyor mesela. Ama canlı canlı gösteriyorlar. İçeri sokalım bunu. İçeri gir içeri. İçeri gir içeri içeri. Görüyor musunuz mesela? Tamamdır. Hı, öldü tamam. Arkadaşlar siz gene de her yeri yapın. Ben de yapacağım çünkü.
Çünkü artık iki katmanlıya geçemez. O kadar da değil yani. İki katmanlı okey ama iki katmanlı geçemez kimse. Ne görüyor? Korkunç. Gördüğünüz gibi. İki katmanlı yaptıktan sonra hiçbir şey olmuyor. Gerçekten ne duvardan geçiyor ne bir şeyden. Şimdi gidelim ilk yaptığımız farma bakalım orada kaç günde olmuş. Bakalım bakalım. Oradan bak. Bakın daha yeni başladık. Yani daha yeni bitiriyoruz farmı. 3 tane falan golem geldi. Bende de 3 tane var. Şu anda gördüğünüz üzere ama burada kaç tane daha bakalım be. La 9 tane var. Oha yani arkadaşlar daha 3 tane çok güzel geldi. Ya şimdi gidelim buraya bakalım. Burada ne var? Haneler ne burada? Adamlar bu ne lan? He arkadaşlar barışçıl modu almış yaptığımız için daha gelir gelmez almaya başladım. Biz bu ne ya? Ve 56 tane birikmiş arkadaşlar. Barışçıl modu almasaydık en az 64'lük olurdu. Arkadaşlar siz görün. Gördüğünüz gibi 7, 8, 59, 60 tane be ya. 60 60 yani. Şimdi gidelim diğerine bakalım arkadaşlar. Bu çok efsane bir şey. Ben ne bulmuşum? Bakalım aynen. Bakın şimdi gol nereden geliyor ve nasıl geliyor? Bakın gördünüz mü arkadaşlar mesela orada olan burada da oluyor aynısı. O yüzden bunu da aynı şekilde kaplıyorum. Gerizekalı. Bunu arkadaşlar bunu kaplasanız da olur. Olmaz.
Heute. Ne oldu?
Gördüğünüz gibi buradan ısıl ısıl geliyor. Geliyor ve bize yardım edelim
O Ba Ba
diyeceğim. Bakın burada bir 64'lük olmuştur arkadaşlar. Aynen bir 64'lük var, 28 tane de gelecek var.
Ya
Evet, işte atarsınız artık yani. Bakalım buraya, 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 buraya. Aa, zombi gel bak gene barıştırmadan almış mıyız biz bilmiyorum ki.
Ya
Şimdi buradaki oradakiyle aynı taktiği yapacağız.
I
Bu ne lan?
O R.
Yok arkadaşlar buradakini gereken şaka anlaması var. Yerden çalışıyor yani gördüğünüz gibi. O sıkıntıları aynen bu duvarlarda yaparak çözebilirsiniz. Hala oluyor çünkü biz bir şey yapmayı unutmuşuz arkadaşlar. Gösteremeden bir şey yapmayı unutmuşuz. Her yere koyacağız çünkü su buraya da itekleyebiliyor. Su buraya da itekleyebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın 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 bakın. Gördünüz mü? Su buraya da itekleyebiliyor. Suyun kuvvetine göre yani suyun kuvvetini kesinlikle arttırın arkadaşlar. Yoksa olmaz. Tabii ki de kovaya alıp. Alalım. Mesela böyle bir şey olabilir arkadaşlar. Oradan bunu alıyoruz. Arkadaşlar su burada kaldı. Neyse arkadaşlar şaka maka. Tamam bunu boş verin arkadaşlar. Bir şey. Değil mi boş? Onu boş verin. Siz oralara koymayın. Sadece oralara koyun çünkü. Bak gördünüz mü? Sürekli kalıyor orada. Bir tane daha koyalım. Bakın bakın görün. Bak bir tane daha koyalım. Aynen böyle görün. Bakın buraya koyarsanız içine giriyor. İçine girmiyor normalde. Direkt böyle bırakalım. Direkt böyle bırakalım. Şey olmaz. Evet.
Anlayın, şuraları falan koymayın arkadaşlar kesinlikle. Şuraya şuraya koyun. Bitti. Bunu merak etmeyin. Kesinlikle. Hatta şöyle yapalım. Game mode bir modunu alalım ben. Mesela alalım. Niye olmuyor? Bunu anlamadım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Buraya. Hadi gelin. Ölün. Yani sadece ölün. Köşeleri koyun. 1, 2, 3 tane köşe var. Yani üçüne koy. Hiç içine girmez ama yani